Merhaba, ben Doçent Doktor Özgür Kan. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanıyım. Bundan sonra ben de Kadın Sağlığı TV YouTube kanalında sizlerle birlikte olacağım. Yumurta dondurma tedavisi aslında son yıllarda giderek popülaritesi artan bir tedavi modalitesi. Çünkü bunun altında yatan en önemli neden de aslında global bir trend olacak şekilde akademik ve profesyonel yaşamlardaki hedeflerle orantılı olarak kadınların özellikle çocuk sahibi olmayla ilgili yaşlarını giderek geciktirmesine bağlı olarak azalan yumurtalıkları azalmadan önce korunmayı hedef alan bir tedavi yöntemi. Aslında zor bir tedavi olmamakla birlikte 2014 yılından sonra Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı düzenlemeler neticesinde daha önce sadece kanser hastalarına uygulanabilen bu tedaviler kadının medeni durumuna bakılmaksızın ailesinde erken menopoz öyküsü olan ya da bir kadın doğum uzmanı veya bir üreme tıbbı uzmanı tarafından değerlendirildikten sonra yumurtalık rezervi azaldığı, belirgin şekilde azaldığı ortaya konulan olgularda ya da herhangi bir nedenle yumurtalıklarına yönelik cerrahi geçirecek hastalarda belli şekilde hekimlerin değerlendirmesi sonrasında uygulanabilmektedir. Bu tedaviler de aslında tüp bebek tedavisine benzer şekilde bazı hormon tedavileri kullanarak yumurtalıklarınızdaki yumurta hücrelerini büyütmeyi hedefliyoruz. Daha sonra anestezi altında bu yumurta hücreleriniz toplanıyor ve dondurarak depoluyoruz. Daha sonrasında siz bir gün çocuk sahibi olmaya karar verdiğinizde bu dondurduğumuz yumurta hücrelerini çözdürüyor ve eşinizden aldığımız spermle laboratuvar ortamında birleştirerek embriyo oluşturuyoruz ve bunu size transfer ediyoruz. Bu sayede aslında zaman sizin adınıza ilerlerken yumurtalıklarınızdan alınmış olan yumurta hücreleriniz için zaman durdurulmuş oluyor ve böylece de yumurtanız dondurulduğu için de gelecekteki doğurganlığınıza güvenceyle yaklaşabiliyorsunuz.